Değerli dostlar, bu çerçevede sizlerle önemli bir veriyi de paylaşmak istiyorum. Bugün Almanya beş yüz otuz bin, İsveç ise yüz otuz bin Suriyeli göçmene ev sahipliği yapıyor. Onun dışında hiçbir Batı ülkesinde elli binden fazla Suriyeli göçmen bulunmuyor bugün. Ülkemiz ise Almanya'nın sekiz katı göçmene ev sahipliği yapıyor. Böyle bir nüfusun, böyle büyük bir nüfusun geldiği ülke için sosyoekonomik etkiler yaratmaması düşünülemez. Bu noktada başta siyasetçilerin sığınmacılarla ilgili değerlendirmelerinde ve medyanın mültecilerle ilgili haberlerinde insani ve mesleki değerler açısından hassasiyet göstermesi elzemdir, çok önemlidir. Objektiflikten uzak, popülist söylemlere dayalı yorum ve haberlerin derin toplumsal sorunlara zemin hazırlama potansiyeli bulunduğu aşikardır. Bugün ne yazık ki başta sosyal medya platformları olmak üzere tüm iletişim mecralarında Türkiye'de yaşayan Suriyelilere yönelik toplumsal algıyı olumsuz yönde etkilemeye, şekillendirmeye dönük dezenformasyon kampanyalarıyla karşı karşıya kalıyoruz. Nitekim sığınmacılar ve göçmenler konusu Türkiye'nin çabalarının en fazla görmezden gelindiği ve dezenformasyona maruz bırakıldığı alanlardan biri olarak öne çıkıyor. Göçmenlere yönelik dezenformasyon kampanyaları öyle bir seviyeye ulaşıyor ki yakın geçmişte İngiltere'nin ülkemizde Afganlar için mülteci merkezleri kuracağı iddiası bile ortaya atılmıştı. B B C ortaya atmıştı bu iddiayı. Buna karşı girişimlerimizle söz konusu iddianın gerçeği yansıtmadığını ortaya koyduk ve bu yalanı yayan medya kuruluşunun özür dilemesini temin ettik. Toplumda göçmenlere yönelik olumsuz bir yaklaşımı hakim kılmayı amaçlayan söz konusu dezenformasyon kampanyalarını, algı çalışmalarını yakından takip ediyoruz ve bunlara kaynağında müdahale etmeye gayret sarf ediyoruz. Bu bağlamda biz İletişim Başkanlığı olarak iletişim araçları ve kamu diplomasisinin imkanlarını sonuna kadar kullanarak Türk ve dünya kamuoyundaki Suriyeli sığınmacılara dair bilgi kirliliği ve dezenformasyonla da mücadele ediyoruz. Söz konusu dezenformasyonların, suistimallerin önüne geçebilmek adına bugüne kadar pek çok faaliyette bulunduk. Söz gelimi kurulduğumuz günden bugüne Türkiye'nin düzensiz göçle mücadelesini uluslararası kamuoyuna en iyi şekilde anlatmak için uluslararası medya mensuplarının katılımıyla Suriye sınırına, Ege ve Akdeniz'e, yine Suriye'de terörden arındırdığımız bölgelere saha ziyaretleri düzenledik. Bu ziyaretlerle birlikte bütün dünya kamuoyuna gerçekleri, hakikati bütün çıplaklığıyla göstermeyi hedefledik.
Amerika'dan Japonya'ya, İsveç'ten İtalya'ya kadar birçok ülkenin önde gelen medya kuruluşlarının temsilcilerini buralara davet ettik ve yine yaşananları sahil güvenlik teknelerinden bu kuruluşların temsilcilerinin izlemelerini sağladık. Bu medya çalışmalarımızla neleri gösterdik? Suriye topraklarında kurulan güvenli bölgelerde yaptığımız yatırımları ve icra ettiğimiz faaliyetleri gösterdik. Hem kendi topraklarımıza hem de Avrupa'ya yönelik düzensiz göçü nasıl kontrol altına aldığımızı gösterdik. Suriye'de rejim saldırıları ve P K K, Y P G terör örgütünün tehditleri nedeniyle Avrupa'ya yönelik düzensiz göç baskısının nasıl arttığını gösterdik. Ege Denizi'nde ve Meriç Nehri'nde mülteci botlarının nasıl batırıldığını, masum insanların nasıl ölüme terk edildiğini ve hatta Avrupa Birliği'ne ayak basan ailelerin silahlı kişilerce nasıl botlara bindirilip sınırlarımıza, sularımıza atıldığını gösterdik. Hepsinden öte Türkiye'nin küresel kaos çağında nasıl istikrarlaştırıcı bir güç olduğunu gösterdik. Kıymetli misafirler, bizim nazarımızda bu tür çalışmalar hakikat mücadelemizin bir parçasıdır. Tüm inkar politikalarına ve dezenformasyon girişimlerine rağmen sahada ne oluyorsa onu dünyaya anlatmaya devam edeceğiz. Gerçekleştirdiğimiz tüm faaliyetler Türkiye'nin bu husustaki çabalarının uluslararası aktör ve ülkeler tarafından zaman zaman takdir görmesine de vesile olmuştur. Bunu da altını çizmek isterim. Çok değerli misafirler, şu gerçeği çok açık ve net bir şekilde ortaya koymak durumundayız. Göçmenler, sığınmacılar sorunun kaynağı değildir. Onlar sorunun mağdurlarıdır. Bugün medya ve siyaset dünyasındaki popülist eğilimler göçmenlere, sığınmacılara yönelik nefreti körüklemekte ve ırkçılığın, yabancı düşmanlığının yükselmesine maalesef neden olmaktadır. Medyada ve siyaset dünyasında sığınmacılara ve göçmenlere yönelik ön yargıları yeniden üretmek, zulmü kalıcı hale getirmektir. Medyada göçmenlerin temsili noktasında adil bir tutuma ihtiyacımız var. Veri temelli haberciliğe ihtiyacımız var. Gerçek insan hikayelerine ihtiyacımız var. Birleştirici, bütünleştirici bir dile ihtiyacımız var. Bunu başarabiliriz ve bunu başarmalıyız. Tarihte örneğini çok defa gördüğümüz üzere nefret söylemi geriye sadece ve sadece utanç sayfaları bırakır. Korku iklimi oluşturma çabalarına da hiçbir surette, hiçbir şekilde prim vermemeliyiz.
Dileriz ve umut ederiz ki hiçbir millet, hiçbir toplum doğup büyüdükleri topraklardan ayrılmak zorunda bırakılmasın. Hiçbir insan barış ve huzurdan mahrum bırakılmasın. Yüzyıllardır bu tür sorunlara muhatap olan insanlık bundan sonraki dönemler için hafızasını diri tutmalı, ayrıştırıcı ve ötekileştirici politikaları bir kenara bırakmalıdır. Değerli misafirler, sözlerime burada son verirken Göçmenler ve Medya Çalıştayı'nda emeği geçen bütün akademisyenlerimize, gazetecilerimize, konuşmacılarımıza, arkadaşlarımıza, destek veren herkese şükranlarımı sunuyorum. Bugün burada yapacağımız çalıştayın bu manada çok önemli bir boşluğu dolduracağına inanıyorum. Ve yine burada ortaya konacak sonuç bildirgesinin de yine bu konuda son derece stratejik bir işlev üstleneceğini düşünüyorum. Çalıştayın verimli geçmesini temenni ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.